Herkese merhabalar, WeShare kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz, inceleyeceğimiz ürünümüz Pro Zone RGB LED selfie ışığı. Bu ürünümüzü ben yine A101 değil de diğer ürünleri BİM'den aldım. BİM'den aldığım ürün 100 TL, 99.99 ya da 90 kuruş. Biz düz 100 diyoruz. 100 TL'ye aldığım selfie ışığını, RGB LED'li selfie ışığını. Kutusunu açacağız. İçinden neler çıkıyor, hangi aparatlar çıkıyor ve ışık gücünü ölçeceğiz. Bakacağız. Yani gözümüzle ölçeceğiz. Herhangi bir aletimiz yok. Nasıl güzel ışıtıyor mu ışıtmıyor mu ona bakacağız. Hemen fazla uzatmadan kutumuza bakalım. Arkasında RGB renkler, birbirinden farklı renk geçişleri ve animasyon efektleri seçebilirsiniz diye bir seçenek sunmuş. Renk sıcaklık ayarı 3 farklı renk sıcaklığı ayarlama seçeneği mevcuttur. 360 dönüş. Dönebilen telefon ve tripod ayağı sayesinde dilediğiniz yönde kullanabilirsiniz. 26 santim genişliğinde sahip. Kumandası var. Kablosuz kumanda sayesinde açma, kapama, renk değiştirme ve sıcaklık ayarlarını ayarlama seçeneği vardır. USB kablolu, fişli değil. Ya bilgisayarınıza takabilirsiniz USB ile ya da telefon adaptörünüzle de USB portunuzu takıp çalıştırabilirsiniz ürünümüzü. Parlaklık ayarı sayesinde ışığın yüzünde patlamasını engelleyerek doğal bir görünüm sağlar. Farklı renk seçenekleri ise 30 adet renkli ve 120 adet beyaz led ışık sayesinde farklı renk kombinasyonları yaratabilirsiniz diyor. Yani bayağı bir renkli olacağını düşünüyorum. Herhangi bir farklı bir bilgi yok. Biz kutumuzu açalım. Kutumuzdan da böyle Allah Allah. Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor? Böyle işte bir ekmek poşeti gibi bir şey koymuşlar bunu. Yırtılmış zaten. Bunu köşeye alalım. Şimdi bunlar bu şekilde. Bayağı bir aparatta çıktı içinden. Böyle bir kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi yok. Çok güzel. Artık çoğu ürünlerden garanti belgesi çıkmıyor. Şimdi ilk etap böyle bir aparatımız var. Ne işe yaradığını göreceğiz birazdan. Ben de bilmiyorum. Deneme yanılma olayıyla. Burada da tripodumuz ve ayaklığımız var. Cihazımızı buna bağlayacağız. İşte sabit durması için. Şöyle. Yani görüntü olarak hoş ama malzeme olarak biraz sıkıntılı diyebilirim. Bayağı bir kalitesiz bir malzemeden yapıldığı gibi hissiyat veriyor. Burada da kumandamız var.
Öyle. Üzerinde falanlar filanlar. Kumandamızı koyalım. Bakalım. Ha, kumandamız çalışıyor. Şimdi ürünümüz bu şekilde. 26 santim miydi? Bir bakalım bir daha. Kutu da ta nereye gitmiş? Evet, 26 santim çapındaymış bunun işte büyüklüğü. Kablo tarafına geçelim. Burada da bir dahili bir kumanda görüyorum cihazda. RGB açma kapatma, normal ışığı açma kapatma, işte renk değiştirme ya da rengi kısma, ışığı kısma özellikleri falan herhalde. Ya öyle de zaten. Bunu bir açalım. Kablosunun uzunluğuna bakalım be. O da 2 metreye yakın bir uzunluk, kablo uzunluğu var. Bence gayet yeterli. Şimdi bu aparatlarımızı, ben bunu telefon diye aldım ama ben bunu bilgisayarda kullanacağım. Kameranın arka kısmına koyacağım. Çünkü ışıklandırmam yetersiz. Bunu bir takalım. Bu aparatı. Bu aparat metalimsi ama değil herhalde. Bunu böyle taktık. Şuradan ayarlayabiliyorsun. Şimdi bir sıkalım bunu. Çok mu sıktık? Aa, kırılacak diye korkuyorum da. Kırılmasın ya. Bunu da buraya takıyoruz. Biraz çekim alanım dar olduğu için kadraja sığmıyor. Böyle. Bu şekilde taktık. Bunu böyle oturtabilecek miyiz? Evet. Ayaklığı çok açılıyor yalnız. Yani bilmiyorum. Ya da zemin kaydı için olabilir mi? Şurada yapayım. Hayır, ayaklık bu şekilde. Ayaklığımız böyle. Çok açıldı yani. Masa ayaklı bu yani masa tripod. Yani bu uzun 1 metrelik, 1,5 metrelik ya da 2 metrelik bir ayaklık değil zaten. Bu da telefonumuzu takacağımız şey ve kırık çıktı içinden. Bakıp alabilirsiniz dedi. Yani şimdi kontrol edelim. Kontrol ettim falan aparatlarını da buna bakmaya dikkat etmedim. Kırık çıktı. Zaten ben de bunu şey yapmayacağım yani. Telefonla kullanmayacağım yani. Telefonla işim olmayacak. O yüzden bana sadece ışık lazım olduğu için Pek gerek duymadım. Bu aparatlarda satılıyor zaten. Telefoncularda falan vardır. Bu şekilde. Ürünümüzü de bir şey yapalım. Bir dur ya, bir dur yerinde ne olur dur. Şöyle bir tutalım. Bakalım. Direkt USB'ye takacağım bilgisayarın. Kasadaki. Takabilecek miyiz? Kasa çok altta. Heh. Taktık. Şimdi. Oo. Bayağı bir ışıltıyor. Ayarını kısalım. Bak kıstık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kademe. Kısalım bunu. Bunu bir kıstık. RGB'lerini çok merak ediyorum ama. Bir de sarı var, turuncu var ışıklarda. Normal LED ışık olarak. Şimdi bunu kapattık buradan. Burada açıp kapattık. Burada işte kısmı açma. Burada turuncu, sarı, turuncu, beyaz. Bunu kapattık. RGB açtık. RGB'si yani bayağı bir iyi. Hoşuma gitti. Böyle bir ya nasıl göstereceğiz ki size? Şöyle yapalım. Bir dakika. Renkleri siz nasıl net görebilirsiniz? Şöyle yapayım aynen. Böyle daha iyi. Çünkü kamerada yansımasın. Otomatik yaptığımız zaman böyle bir dakika. Bakın renkleri değişiyor. Modları da değişiyor. Bayağı güzelmiş be. Bu da komple böyle yavaştan ağır çekimden. Ha sen şaka mısın ya? Siren polis şeyi <laughs> yapmışlar. Bildiğin. Gece bunu koy böyle dışarıya. Millet suç işleyemesin ha. Bu da ani geçiş. Bu da böyle daire şeklinde yuvarlanıyor böyle. Böyle. Bu niye geçiş yapmıyor? Yani normal sade sabit ışıklara geçiş yaptı. Şimdi sadece kırmızı, sadece yeşil, bir de mavi var. Ana renkler olarak koymuşlar.
Ben bununla bir mod görmüştüm ama. Heh. Bunların dönüşlerini de değiştirebiliyorsunuz. Şimdi açıp kapatalım. Böyle çok şık dönüşler yapıyor. Şey alalım. RGB'yi kapatalım. Şöyle olacak. Ben bunu taktığım zaman daha bir hoş bir görüntü olacak. Böyle yukarıdan yapalım şöyle bir. Gördüğünüz gibi daha iyi bir net bir bize görüş açısı sağladı kameraya. Ama bunu çektiğim zaman gördüğünüz gibi biraz şey tırt. Böyle daha iyi oluyor. Arkadaşlar ışık bence yeterli. 100 TL bandında alıyorsunuz. Ve bunu ben BİM'den aldım. Başka yerden de bulabilirsiniz. Daha düşük fiyata ya da daha fazla bir fiyatta. Daha kalitelisi, daha kalitesizi. Bence 100 liradan aşağı bir kalitesiz bir ürün yoktur sanmıyorum. Sınırı budur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Yorum kısmına da istediğiniz bir herhangi bir ürünü isterseniz de videosunu çekebiliriz. Ama bütçemizin yettiği kadarıyla. Tekrardan hoşça kalın, sağlıcakla kalın.